Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <chuckles>
Ben DNA. Yanımda da Kero Valentine var.
Ben de Kero Şero.
<laughs> Ben sana atacağım DNA hemen. Çünkü The Rock has come back. Ne için geldi, ne yapacak bilmiyorum. Tam olarak olay sisilse de sen daha bilgilisin zaten. Ama bu akşam SmackDown'da Rock var. Ne olmuş abi?
Yani şöyle, Triple H duyuruyor bunu. Diyor kemerlerinizi bağlayın. Rock SmackDown'a geliyor diyor.
Hayda.
Ve SmackDown'a geldiğinde de şöyle diyor daha doğrusu.
Hı hı.
Rock bu dönemlerde işte Mania'ya giderken bu dönemlerde gözükürse her an her şey olabilir. Hiç seyircilerin beklemediği bir şey olabilir. Haberiniz olsun diyor. Rock da Instagram'dan diyor ki işte Rock New Orleans'a geliyor ve işte birilerinin hayatını mahvetmek için geliyor falan diyor. Bir duyuru olacak herhalde. Bir duyuru için geliyor. Ama hani bir hikayede etkileyecek. Ama Rock hangi hikayeye sonradan girecek? Şu an hiçbir hikayede Rock yok. Mesela. <chuckles> Mesela o bir seçenek.
Mesela.
Birisine geçen sene aynı Cody Roman hikayesine kendisini sonradan dahil ettiği gibi bu sene de bir hikayeye sonradan girecek. Ama Mania'da olur mu? Kendisi onu bilmiyoruz hala. Hala o net değil. Ya şu bile okeydir. Rock gelse ve bir hikayeye dahil olsa, Mania'ya kadar eşlik etse, yani Mania'da maçı olmasa da o hikayeyi taşır. Ya orada ya da Mania'da bir şey şeklinde de olabilir.
Şu adama bak abi.
Adam final boss. Yani her türlü iş yapar. O yüzden şu anda da ihtiyacı var. WWE'nin bir Rock'ın el atmasına ihtiyacı var. İşte bu bahsettiğim Instagram gönderisi. Rock bir şeyleri bir hikaye başlatmak için geliyor. Umutluyuz. Fake de atabilirler. Daha önce yaptılar. İşte biz Cody'yi dövecek diye beklerken Cody ile el sıkıştı. Burada da sanki bir fake atacak, herkese merhaba merhaba diyecek, işte herkese selam çakacak, gidecek gibi yapacakken bir hikaye başlayacak falan. Çünkü herkesin şu anda Rock'tan bir hikaye başlangıcı istediği, bir şeyler yapmasını beklediğimiz belli. Rock bunu bence ilk başta bu SmackDown'da yapmıyormuş gibi yapacak. Çok siyasi takılacak ama sonradan da istediğimizi verecek diye umuyorum. Sen ne düşünüyorsun Rock'ın geri dönüşü hakkında?
Ben şunu düşünüyorum. Bir insanın başına bu hayatta ne gelirse ya meraktan ya da The Rock'tan Bunu diyerek biraz zaman aldım. Ya açıkçası ben ne olursa olsun şimdi Damian Priest'in yerini almaya geliyor Elimination Chamber'da diye çılgın bir fan teorisi çıkmış. Jey Uso var ortada. CM Punk'ın yine WrestleMania Main Event hayallerini yıkmak için geliyor. Üçüncü kez. Hani 10 yıl arayla yaptı. Bir daha yapacak şimdi, yetmedi çünkü. Öyle bir şey olabilir. Ne olursa olsun ben açıkçası bu konuda çok da heyecanlı değilim. Heyecanlıyım. Heyecanlı değilim desem yalan olur. Çünkü az önce Rock'ın fotoğrafını gösterdim mesela. Adam ya efsane bir şey ya. Hani bütün starların üzerinde şu an. Sadece görüntü olarak baksana. Tipine, kasına, her şeyle mükemmel. Ben main event'in de üzerinde bir yıldızım diyor. O yüzden Rock'ın kurusu bile bir bakarsın. Ne yapmış diye açıp bir bakarsın yani. O yüzden izleyeceğim. Bir tık heyecanlıyım. Ama o kadar da böyle kollarımı açarak karşılayamıyorum kendisini. Bundan sonra düzenli bir şekilde geçen sene olduğu gibi Final Boss tadında bir karakter izletirse bize yine severim. Ama benim için Brock DNA. Çünkü bu adam bize Netflix bölümünde yaptığını yaptı. Ondan önce de aylarca bekletti bizi ve hiçbir şey yapmadı. Yani ben de kredisi bitti biraz The Rock'ın. O yüzden bundan sonra ne olursa olsun böyle gerçekten geçen sene olduğu gibi heyecanlanmam için çok büyük bir şey yapması gerekiyor ya. Ve bunu da ben sana sormak istiyorum işte. Bunca olan şeyden sonra tamam The Rock, tekrar söyleyelim, gelmesi heyecan verici de. Ya ne bileyim böyle cidden heyecanlandın mı sen? Abi çok iyi oldu, her şey düzeldi falan diyor musun şu an, yoksa şimdi gelsen kaç yazar? Yapacağını yaptın diyen bir tarafın var mı?
Ya Raw'un ilk Netflix'teki ilk bölümünde olanlar gerçekten bir seneyi çöpe attı gibi oldu. Yani ya çöpe atmadı tabii ki ama hani Final Boss karakterini böyle o Cody'yi yerden yere vuran o canavarı böyle bir tane şeye dönüştü. Her zamanki Rock böyle gelip işte herkese selam çakan bir Rock gibi gözüktü. Sonra yani ben o an delirmiştim. Dedim yani bu nasıl olabilir? Bu böyle bir şey olamaz. Aynı Jey Uso'nun Rumble'ı kazandığında verdiğim gibi tepki vermiştim. Sonra NXT'ye geldi ve NXT'de dedi ki ya siz merak etmeyin. Yani böyle bir şey yaptım ama siz işi işte Rock'ı izleyin ve keyfini çıkarın dedi.
Burada da onu vermesi lazım artık. Geçen sene geç başladılar. Geçen sene Rumble bittikten sonra Cody Roman Reigns maçına gidiyorduk. Geçen seneki, ondan önceki sene izlediğimiz maçın aynısını izlemeye gidiyorduk ve her şey çok bariz bir şekilde gidiyorduk. Rock gelip orayı taşıdı. Yani bildiğiniz aldı Mania'yı o hale getirdi. Bu sene o kadar aktif olacağını ben zaten düşünmüyorum. Ama böyle sade bir hikayeye dokunursa ve onu böyle güzel bir hikaye haline getirirse o bizim için yeterli şu anda. Yoksa ben Rock'ın geçen seneki gibi öyle bir performans verip Mania'yı yine o şekilde tek başına taşıyacağını bu Mania dönemini düşünmüyorum açıkçası. Kendisi geçen seneye benzer bir şey yapabilir ama kesinlikle geçen sene ayrı bir olaydı. Onu yapacağını düşünmüyorum. Bu arada küçük bir ayrıntı da verelim. Denk geliş de olabilir, bilerek yapmış da olabilir. Rock geri geldiğinde böyle işte 3, şöyle 3 işareti yapmıştı. Bu da bu SmackDown'da Şubat ayının 3. SmackDown'u. Direkt buna bir referans mı yoksa sadece bir denk geliş mi? Bunu da artık yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında yani çok büyük beklentim yok dediğin gibi. Yani alıp da şuradan şuraya koymaz Mania'yı. Ama birkaç hikayeye dokunursa, ya birkaç hikaye diyorum çünkü gerçekten çoğu hikayenin ihtiyacı var Rock'a.
<laughs>
Keşke her hikayede olsa.
Bu da aslında kötü bir şey yani.
Aynen öyle yani. Örneğin şu an Jey Uso <chuckles> Jey Uso'nun elinden gelse alsa ne güzel olur. Ama o tarz bir şey izlemeyeceğiz tabii. Ama kime geleceğini de kestiremiyorum ben şu anda. Hani Damian falan demişler. Olası beklenen yer şey olması lazım.
Damian. Damian olmaz da Roman'a falan vurur veya döner dolaşır Cody'ye vurur. O zaman ama Cody neden elini sıktı ve Rock'la şakalaştı böyle? İşte bunlar hep mantıksız. Bunlar hep bizim içimizde eksik kalacak. Bence yani hardcore güreş izleyicisi olmaya bile gerek yok burada. Normal bir insansan da ne alaka falan dersin. İki bölüm izlediğinde, çünkü hiçbir alakası yok olay silsilesinin de. Hızlıca bu arada bu SmackDown'da bunlar olacakmış. Kime geleceği hiç belli değil. Şu an Martin Scorsese midir nedir? Adamın soy ismini asla söyleyemem şu anda. İki tane film çekiyor. Birisi o Scorsese. Büyük yönetmen. Rock hep böyle aynı rolü oynar diye işte eleştirirler onu. Şimdi bunu kırma şansı olacak. Yani onun için belki de Hollywood'daki yapacağı en büyük filmlerden bir tanesi.
Güreşir mi ben de sanmıyorum DNA. Geçen sene yaptığı kadar böyle içinde bulunduğu bir olaya gireceğinden emin değilim. Long game diyor. Geçen sene de bunu yapmıştı. Çok da güzel aslında toparlamıştı. Ya bu sene ekstra çalışması gerekiyor. Jey Uso'ya karşı döneceğini düşünmüyorum. Çünkü Cody Rhodes olayının benzeri olur. Ancak bu sefer Jey Uso'nun o sempatiyi toplayabileceğinden emin değilim. Çok ayrı bir şeydi Cody Rhodes. Ben de sıfır tahminde bulunabiliyorum şu an ama kesin bir şey söylemem gerekirse Roman Reigns'e döner diye düşünüyorum ya. Senin var mı böyle diyebileceğin kesin bir şey?
Ben bir sağa kaydırırsan oradaki şey için diyebilirim.
Tamam.
O maç için söyleyebilirim bir şeyler. Yani buraya gelmesi gerekiyor. Çünkü <chuckles> bu yeni Bloodline'ın aralarında bir şeyler oldu.
Braun Strowman var çünkü.
Bence şöyle bir şey olabilir. Şöyle bir şey görebiliriz bu maçta. Geçen hafta Solo'yla Jacob Fatu bir yüz yüze geldi. Ve Jacob Fatu hala kırgındı Solo'ya. Nerelere gittin bizi bıraktın diye. Hatta Solo dedi ki "I love you Jacob" dedi ama karşılığını alamadı. O maça şöyle bir şey olabilir. Biraz hani spesifik bir tahminde bulunacağım ama şöyle kendi aralarında bir tartışma olabilir. Bu yeni Bloodline arasında ve bu yeni Bloodline'ın arasındaki tartışmayı çözmek için Rock orada olabilir gibime geliyor. Yani bu yeni Bloodline çünkü bence daha sonradan da öğreneceğimiz gibi yine benim düşüncem. Bu yeni Bloodline tamamen Rock'ın eseriydi ve kendi kurduğu Bloodline'ın bu tarz aralarında bir çatlama, bir böyle tartışma olduğunu görünce gelip müdahale edecek gibi geliyor. En bana mantıklı gelen bu. Ama oradan direkt Roman'a falan yollar mı? Direkt oradan bir şeyler yollamasını isterim ama şu anda Roman ortalıkta gözükmüyor.
Yani bütün bu teoriler olabilir. Bunların hiçbiri olmayabilir. Yine LinkedIn yapıp gidebilir ama Rock'ın şöyle bir avantajı var.
Aynen.
Şu an WWE bayağı resmileşti. Ofis işi olur ya böyle işte Ahmet Bey böyle herkes sahtedir. Herkes hayatından nefret eder, intihar etmek ister ama işe gitmek zorundadırlar. WWE'de de öyle bir hava var özellikle ana kadroda. The Rock bunu kırabilecek tek kişi çünkü WWE'de hissedar. Şirkete sahip. Ayrıca The Rock büyük bir star. İstediğini yapabilir. Ben dolayısıyla Rock'ın boş geçeceğini düşünmüyorum. Cena bile ve CM Punk, Triple H bunların hepsini birleştir. Bu kadar serbest değiller, bu kadar rahat değiller. Belki Triple H olabilir de onun da mantığı kesinlikle para kazanmakta ve başka hiçbir şeyde değil şu sıralar. O yüzden ben Rock'tan umutluyum.
Ama keşke videonun erken saatlerinde de dediğimiz gibi bu kadar Rock'a bağlanmak zorunda kalmasaydık. LA Knight'ı da mesela bir pushlasanız. AJ, neyse. Zaten SmackDown'a çok az kaldı.
Aralara gireriz.
O yüzden bunun hakkında daha detaylı bir konuşma yaparız.
Evet.
Olaylar bir gelişsin bakalım. Biz de hemen böyle acil bir toplantı yaptık. Biliyorsunuz bir araya gelmemiz zor. Like atın, teorinizi söyleyin ve bir sonraki videoda derste görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şunu da söylemek istiyorum kısaca. Yarın, bunu şu anda izliyorsunuz. Yarın bir YouTube'da Güreş Mektebi'nde bir yayın yapabiliriz. Hatta orada da yine bu konulara değinebiliriz.
Değil mi?
Hani Rock gelecek çünkü. Yani kesinlikle bir şey olacak. İşte ne olacak onun detaylarını konuşabiliriz. Yarın bir yayın düşünüyoruz. Kero da şu tarafta. Kero da <chuckles> yayında olacak mı?
<laughs>
Umarım olur.
Olurum büyük ihtimalle %99.
Bunun müsaitliğinde evet. O zaman yarın da yayını da kaçırmayın. SmackDown'da kaçırmayın. Çünkü yarın konuşacağız. Görüşmek üzere.
İşimiz bol. Hadi bay bay.